Bugün sizlerle birlikte daha önce tadına hiç bakmadığım şeyleri deniyoruz. Yine tabii ki en çok merak ettiğimle başlayacağım. Brownie Intense'in böyle kahvelisi çıkmış. Çikolatalı kahveli yazıyor. Aşırı derecede merak ettim. Hemen aldım. Birlikte tadına bakacağız. Ambalajı böyle. Bu arada bu fona alışkın olmadığınızı biliyorum ama kendi evimde değilim. Bu videoda çekmem gerekiyordu. O yüzden birlikte deneyelim istedim. Çikolatalara zeval gelmeden. Hmm. Güzel. Beğendim. Kahve tadı geliyor. Hmm. Hemen görün. Yine Brownie Intense'ın karamellisi çıkmış arkadaşlar. İlk defa gördüm. Hemen aldım. Yeni çıkmış zaten. Bundan başı böyle turuncu. Tadına bakacağız. Şöyle. Çok az karamel tadı. Ama yine güzel. Ya on üzerinden yedi derim. Güzel. Hemen yiyorum. Bir de şöyle bir şey buldum. Etici'nin elmalı soslu tarçın granüllü bisküvisi yazıyor. Yine çok merak ettim. Hemen aldım. Birlikte tadına bakacağız. Elma kokusu geliyor bu arada. Ne? Çok aramam ya. Normal Etici'den devam. Hemen diğerine geçiyorum. Oreo'nun şöyle soğuk dolapta satılan bir şeyini buldum. Fresh Milk Snack yazıyor. Bundan hiç denemedik. Bunun milk olanını denemiştik bu arada. Milk versiyonu. Düşme. Ahmet düşme. Tadına bakacağım. Görünüm böyle bu arada. Acayip dark gözüküyor. Of. Efsane şurası. Altı böyle bisküvi, üstü tamamen çikolata kaplama, içi tamamen marshmallow kıvamında. Daha güzel bir şey ama ne? Hmm. Çok iyi. <laughs> Çok beğendim. Hemen diğerine geçiyorum. Brownie'nin böyle bir şeyini buldum. Bu arada bunu biliyoruz demeyin. Bu dark versiyonu yani. Bu diğerini ben de biliyorum zaten ama dark yazıyor burada. Yani bitterlisi. Merak ettim. Yine aldım. Görüntüsü şöyle. Böyle.
Marshmallow çok az. Daha çok bisküvi tadı geliyor. Yok. Buna çok yükselmedim. Yani diğer benim o daha güzel. Hemen diğerine geçiyorum. Şimdi de bununla devam edeceğim. Lupo'nun Lupoluk Vişne Brownie'si yazıyor. Biz bunun diğer çeşitlerinin hepsini denedik. Bunu denememi çok istediniz ama ben bulamıyordum. Buldum. Aldım. Tadına bakmak için de sabırsızlanıyorum. Şöyle. Hmm. Şeyle kapışır. Adını söyleyemiyorum, yasak. Baksana şu ıslaklığa. Sadece biraz boğaz yakıyor. Ama güzel, beğendim. Hemen diğerine geçiyorum. Bunu da petrol ofisinde buldum. Daha önce deneyip denemediğinizden, denemediğinizden emin değilim. Çünkü çoklu bir paket denemiş olabilirim. Bunu tekli gördüm. O yüzden önce görüntüsüne bakacağım. Denediysem yememe gerek yok. Var ya, bence yememe gerek. Yemedim. Bundan yemedim. Ama güzel. Bu da başarılı. Ama çok fazla yedim. O yüzden diğerlerine devam edebilmek için bunu devam etmeyeceğim. Hemen diğerine geçiyorum. Şöyle Barbie'li bir jelibon buldum. Aşırı derecede merak ettim. Burada semboller var böyle. Çok tatlı duruyordu, aldım. Gözlük. Sanıyorum ki gözlük. Hmm, hmm. Hevesle başladım. Her işin sonu beğenmedim. Şunu deneyeceğim de. Çok böyle sert değil, jelibon gibi değil. Çok yumuşak. Hatta bir ara glutensiz jelibon denemiştim. Bunu da hiç beğenmemiştim bu arada. Ona benziyor. Glutensiz de yazmıyor. Diğerlerini denemeyeceğim. Hemen denemeyeceğim. Aynısının Snoopy'li versiyonunu bulmuştum. Onu da aldım. Bunu da tadına bakalım. Umarım diğeri gibi değildir. Umuyorum değildir. Bu arada ben buralar çok aktif olamadım biliyorum. Ee, onun için size gerçekten kusura bakmayın. Ama sağlık problemlerim vardı. Bundan kaynaklı olarak çok video atamadım. İçerik üretemedim. Buradan da beni izleyip bana değer veren insanlara bilgilendirme olsun. Deniyorum şunu. Şöyle bir tip var. Jelibon kıvamı aynı. Semboller istediği kadar beni benden alsın ki almadı. Yani böyle benzemiyor bile tam olarak Snoopy'ye. Zar zor çıkartabilirsem. Yok, buna da fazla devam etmeyeceğim. Benim için aynıydı. Ama sizler buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.